Başladım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gugur'la beraber Gmod korku oyunlarını deniyoruz. Birinci bölüm bok gibi olduğu için ve hiçbir şey olmadığı için es geçtik. Bu onun ikincisi ve adam diyor ki bu bu, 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 bu sefer daha iyi e, yaptım. Eğer ya, ya yapmadıysa büyük ihtimalle map'i patlatacağız. Tabii ki bu silahla. Bu. Tamam. Başlayabiliriz. Gurur, eline torcunu al. Ve konuş konuş.
Aldım.
This is watching us insane.
Biz bir korku oyunu oynayacağız. Ve kapıyı açmamız lazım. Açtık. Tamam, ilk başta ben
Traps is everywhere, need help. Her yerde tuzak var varmış kanka. He failed, do not blame me. O başaramadı, beni suçlamayın diyor ve her yerde tuzak varmış.
ben buraya giriyorum. Şimdi bir şifre yazmamız gerekiyor.
dokuz E, dört B, yedi C.
Bir dakika. dokuz
Hmm. A, A, alfa B. beş D. A, F, A, B, C, C, D. beşinci D.
beş altı sekiz çekil sekiz sıfır.
Hmm. sıfır.
Ama yazdım bir şeyler oluyor.
Olmadı. Kanka bak şimdi benim düşüncem şu.
dokuz bir dört yedi
Kanka alfabe diyor. A, A, alfabete göre çevireceğiz. Yani
iki üç.
alfabenin beşinci harfi. beş D. Alfabenin beşinci harfi. Şöyle.
O zaman şu olur. D. Evet, devam.
Tamam. Alfabenin iki, altıncı harfi. B. A şey olabilir mi lan? beş beş altı iki veya şöyle sekiz ters sekiz ise tabii.
Bir şeyler oluyor.
Tamam dur şey deneyelim.
Vazgeçelim. Şimdi bu, bu kapıya gidelim. Hadi gel. Gel. Bu kapıya vazgeçelim. Bir daha öbür kapıya gidelim. Ne varmış orada?
A, A, al, alfabeye göre çevirmemiz lazım.
Evet, ileriden gitmeni bekliyoruz.
Da sil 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 tamam sil. Ben hani önümü görmek için yaptım. Def waits. Def waits my ass, oh yeah.
Bu adam bak. Bir şey söyleyeceğim. Burada bir yer var.
Dur önce şuralara bakalım. Da buraya son kez bak bakacağız. Son bakacağız yani. This wall have eyes. Trust no one.
Arkadaşım korkunç şey olmamış ya.
Sana güvenemem. Tamam. Burayı açıyorum.
Koş diyor, koş.
Koşsana. Abi korktuğun için bakıyorsun orada bir şey var mı diye.
Su kapam yat. Alır baba.
Demek ki koşmayacakmışız.
Korktum cidden. Cid- cidden korktum bu arada.
Tam oraya gitmeyeceğiz demek ki. Şurada ne var?
Bir şey hala oynuyordu. Bu ne lan? Kapı kapanmış. Neyse tamam.
Ben buraya giriyorum, gel.
Gelelim hadi. Çek, çekil su kapam yat. Burada bir şey var. Don't do it yazıyor. Gir bas. Gir bas. Bas ona. Bas.
Neye basacağım ya?
Bas.
Bastım. As Hayır lan. <laughs> Evet çok komik. Ne oluyor lan? Ne itiyor lan ne? Allah dur.
No clip açma.
Yanlışlıkla açıldı.
Tamam gitti.
Hiç, hiçbir şey olmadı mı?
Torçlarını sil.
Ben yine bastım. Yine yanlışlıkla. Neyse tamam. Bir şey olmaz, sıkıntı olmaz.
Tor torçlarını sil.
Burada bir gizem var ya. Gizem olması lazım.
Tuhaf bir gizem var evet. Tamam hadi gel.
Tamam hadi gidelim.
Çıkalım.
Hiçbir şey yokmuş burada. Dur artık. Kanka çekil çekil. Tamam şöyle koyayım.
Kanka. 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 Su kapanmıyor, su kapanmıyor, su kapanmıyor.
Aga niye yapıyorsun?
Tamam tamam ya, özür dilerim. Ama çok korku korktum ondan ya. Gel. Şu kapı var bir de.
Geçelim artık.
Şu kapı var bir de gel.
Onu niye açılmıyor?
Guru gel. Hangi kapı?
Tamam neyse. Bütün kapılar kilitli ya.
Guru şu, şu kapı var bir de.
Ne? Neredesin oğlum ya?
Sen neredesin? Ha buradayım.
Gel bak gel, şurada bir yer var gel.
Tor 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 torçlarını sil torçlarını.
Gel.
Hayvan gibi torç atmışsın. Tamam.
Bak hepsini sildim.
Ve tek atıyor. Bir şey yok oğlum burada, bir şey yok. Geldiğimiz yer. Sil torçları.
Şurada bir şey var mıydı?
O yok kanka. Yok kanka. Orada cam var. Ama benim bul benim, benim bulduğum bir yer var. Gel kanka gel.
Abi hiçbir şey yok. Geliyorum.
Bu, bu, bu zaten kötü hani hani e, kötü yapan var. Bundan olmayabilir. Oha hala. So hungry I had to eat her still hungry.
Happy, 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 happy die. I am. Happy, happy, I am happy die. What?
Aynen lan.
Şurada bir bul bulmaca olabilir kanka. Şu bak şu. Tamam.
Dur şunu şuraya çekeyim. Bu buraya geldi, nasıl geldi lan?
Öyle öyle.
Sen mi koydun?
Kanka ben koymadım.
Sen koydun.
Vallahi koymadım.
Neyse hadi gidelim.
Çık dur çık.
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz korktum lan. Biraz korktum. Gerçekten.
O, otur buraya gur.
Kanka ne biliyor musun bu? Testerede olan bir o testerede oyunda e, bir sahne var.
Tuzak.
O, o olabilir.
Tuzak. Don't not bother him. Kim?
Kanka burada bir şey var. Açıyorum. Evet, burada bir adam var ve ben gidiyorum. Ne olur lan orada gerçekten? Dur.
Adam döndü arkasına ve vur, öldürdü bizi.
Gidelim. Bakayım tekrar gidelim. Orada mı adam?
Yok kimse. Kimse yok.
Çekil. Dur şuraya bütün torçları sileyim ben. Tamam. Geçelim. Burada ne var?
Tor, Torch da Z Z Z flash hiç konuştu. Hiçbir şey yapmıyor galiba bu.
Half-Life'ın ee, olması lazım.
Ara, bu, bunun, bunun arkasında bir şey var.
Bir şey açtım. Asansörü açtım.
Bu, bu, bunlar, bunun arkasında bir şey var.
Gel.
Bak, bak, bakayım bu neymiş.
Tünel.
Ha bu şey kanka e, hani e, senin tuzağa düşürdüğün yere, yere gönderiyor.
Kanka kapat.
Kanka. Kanka.
Öldüm. Tamam.
İyi misin?
Gidelim.
<laughs> Öldüm sonuçta.
Ee, şimdi. Nereden gidiyorduk buraya? Tamam geliyorum.
Tamam. Bir şey yok kanka kanka, kanka gidebiliriz aslında. Ben, bence o şeyi çö çözmeliyiz.
Bir şey olması lazım. Gel şuradan gidelim.
Bence o şifreyi çözmeliyiz.
Ben çözmeliyiz.
Bence çözmeliyiz çünkü.
O bu şeye gidiyor, bu aşağı gidiyor, aynı şeye gidiyor.
Aynen ben de oraya bilmiyorum.
Oo. O zaman şifreyi çözmemiz gerekecek artık. Ve bulmamız çok zor. Oha burada bir şey vardı lan böyle. Biz buraya girmiş miydik?
Ben nedense no no clip açıp bak. Şu an pişman. Yani nereye? Bir dakika. Kanka. Bir jeneratörü açtık. Hatta iki jeneratörü açtık.
Ben açtım şimdi bir tane daha açtım. Bir tane daha açtım ben.
Kanka bir tane daha var. O da galiba şunun arkasında galiba.
Kanka ben açtım şu an. Jeneratör açıldı.
dört B.
beş.
Açıldı kanka, açıldı.
Kanka tamam da üç tane, bir tane daha lazım, bir tane daha lazım. Gel şuraya.
Ben kapatıyorum bu jeneratörü.
Başa gel, başa. Kapatma, kap, kap, kapatma, işimize yarıyor. Gel bak kanka.
Tamam.
Bak.
Bir tane daha lazım. Demek ki bu kapının arkasında.
Bir tane daha lazım. Evet. dokuz E.
Şimdi dokuz.
Şimdi alfabete göre çevireceksin diyor.
Bak.
Şimdi beş A alfabete göre D.
Alfa.
D beş. altı A alfabeye göre A, B, C, C, D, E. B ise iki. Ama neyleri çevireceğimizi bilmiyoruz.
Bir dakika. Şimdi şu ışıklanma biraz daha
Flashlight'ını kap kapat kanka, kanka çok güzel gözüküyor.
kapatıyorum ışıkları.
Flashlight dedim. Flashlight ışığı değil.
Tamam böyle. Şöyle koydum. Tamam bak şimdi şöyle yaparım. Alfabe göre E kaçtı? A,
Alfabeye göre E, E. Alfa, alfabeye göre E mi?
alfabeye göre E kaçıncı sırada?
altı.
A, B, C, D, E, D, A, Ç ama biz Türkçe'ye göre, göre yapmıyoruz. Ama İngiliz, İngilizce.
Kanka ama İngilizceye göre sadece Q ve V var. Yani W var. Ama onlar da bayağı ön tarafta. Ve, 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 ve burada Q ve V yok. Ama şurada bir üçgen var.
beş, bir dakika, beş, altı, sekiz, sıfır, beş, altı, sekiz, sıfır, altı, sekiz, sıfır.
Değil.
O zaman bunların toplamını, bunların toplamını bulun. beş, altı, on bir, on dokuz, sıfır, on dokuz, burası on dokuz. Burada on üç, yirmi bir, yirmi bir, yirmi altı olur galiba.
Burası kanka beş şeyli falan yapar.
Hemen hesapladım.
Bir dakika, burada dört, burada dört yaz kanka.
yirmi altıdan on dokuz çıkar.
Ama alfabet diyor kanka. Şunu ö- önemsemeliyiz. A alfabeye göre terse çevireceğiz.
Bir dakika.
Çevireceğiz galiba. Sen istersen YouTube'dan bak.
Ya da biz hiç uğraşmayalım, no clip mi açalım?
Sen istersen YouTube'dan bak.
No clip. En iyisi bu.
Tamam. Neyse. Boşver. Çöz çözemedik.
Şimdi burada da bir şifre var. üç A üç üçgen dört B beş D. Ne yapacağız? Ne yapacağız bunlar şimdi? Bunları koyacak mıyız?
Hepsini bir yere koysak. Ne nasıl geçti ya? Ana geçti adam. Ben de geçtim. Çok tuhaf. Flash T V. Aga ben bu <laughs> ben burayı keserim büyük ihtimalle ama kesmeyeceğim. Bizim ne kadar noob olduğumuzu bilsin insanlar. Yapamadık ya. Yapamadık abi. Çok zordu. Al alfabeye göre çevirinde de bir a e, a a anlam bulamadık. O yüzden gel kaçalım. Gurur şu kapıyı açsana bir.
Geldim. Ee, şimdi.
Gurur şu kapıyı açsana bir.
Neden?
Aç sen. Çünkü aç, açılmıyor. Neyse, no clip. Breakable. Kır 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 kır.
Burada, burada bir şey var bu arada. Burada bir şey.
Gel kır gel kır gel kır.
Ne? Atlayabiliyor muyum? Bak.
Bak orada siyah bir adam vardı. Demek ki kıracaktık. Sen salaksın. Öl. <laughs> Tamam tamam. Ay!
Ne oluyor lan?
Korktum lan, korktum.
Bu arada ben oraya girmem. Çünkü girilmiyor, öldürüyor adam. Ha giriliyormuş, tamam. Girelim.
Bir şey mi yapıyorlar?
Şurası bizim gittiğimiz yer.
Korktum.
Şu ne acaba?
Aa sıcak. Hop.
Çamaşır makineleri. Oğlum çıksana, bir bug'a girdim. Bir dakika şöyle ışık atayım.
Bir şey yok, gidebiliriz.
Ananı sikeyim.
<laughs> Grills. Grills. Işıklarını kapat, ışıklarını.
Kapatmayacağım.
<laughs> Kapatmayacağız. Gurur gitme öyle.
Abi jumpscare böyle çıkarsa, kanka bu jumpscare.
Gurur göt.
Aa, kanka artık gidebiliriz. Hadi gidelim. Yukarı çıkalım. Ama orada yeşil bir şey var lan.
Diyor ki burada ben ben onlar ve bir dakika dur, ben onlar
Kanka burada yeşil bir şey var. Kanka gel bir. Şurada yeşil şey var bak. Stop.
jeneratör kanka.
Tamam yukarı çıkalım gel.
Um, I am the door between you and them.
Gel yukarı çıkacağız. Bitti oyun bitti oğlum, oyun bitti.
Di- diyor ki ben sen ve onlar arasındaki kapıyım diyor. Ne, ne demekse.
Dur hadi yukarı çıkalım.
Cin.
Bitti.
İki tane kapı var. Bir tane daha. Hangisinden gideceğiz?
Ben, bence bu.
Bence bu.
Bence bu. Bence bu. Taş kağıt makas.
Tamam, yine. Ha, bence burada kesin bir şey var. Bakayım ben Gravity Kanka bir dakika, fiziksel anlamda bir şey olabilir belki.
İzlediğini gösteriyor.
Yok.
Bur burada bizi izlediğini gösteriyor. Bak burada cam var ama bur burada yok. Hani seni izliyor.
Neyse. Şuradan git hadi. Sen git hadi.
Manyağa bak. Işığını kap kap kapat. Daha az korkunç. Ben buradan gidersem
Hadi adam gibi gideceğiz. Tamam gittik.
taş kağıt makas.
Tamam.
Yaz.
Taş, kağıt, makas.
Ya geç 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 geç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. End is near. Koş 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 koş.
Ya bunun için de taş kağıt makas yapmamız lazım. Gel.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Aa, git bakayım. Çocuk. Hadi git.
Kapamıyor. Bir şey var.
Yok bir şey. Hadi gir.
Taş, kağıt, makas.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Hadi. Aa, hadi git bakayım çocuk.
Girdim. Bir şey yok.
Bakacaksın, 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 bak, bakacaksın.
Bir, bir şey yok, geldim. Baktım ama bir şey yok.
Tabii bakıp da gideceksin her yere bu arada, her yere.
Abi oha. Bak baktım. Hiçbir şey yok.
Ben baksam bir şey çıkıyor ama.
Sön sön sön. Tamam.
Ben baksam
Bir şey olamaz.
bakıyorum. Bütün kapılara bakıyorum ben. Yani burada bir sandalye falan var.
Gel buraya. Bu, bu, bu. Burada bir şey buldum.
Ben bütün kapı...
Burada bir şey buldum.
Kanka burada bir şey var. Kırmızı, yeşil jeneratörler. Bütün jeneratörleri açmamız lazım. Üç tane daha var.
Kanka şey bu. O parçaları bulma, bulmamız gerekiyor, evet.
Üç tane daha açmamız lazım.
Tamam, sıra sıra e, şeylere bakacağız. Sen şuraya gir. Sen şuraya gir.
Girdik ya. Girdik.
Şuraya bak, şuraya.
Hiçbir şey yok.
Şuraya şuraya. Ben ben açtım orayı. Kapıda bu, o zaman ben de seninle geliyorum galiba. Bakayım başka kapı var mı? Ne çıktı?
Bir şey oldu ama ne oldu anlamadım.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Yak hepsini, yak yak yak. Jägermeister.
Aa buldum. Buldum bir şey. Galiba.
O e, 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 evet o kanka.
Şunu al bakayım. Al şunu. Dur, aldım ben hemen götürüyorum bunu.
Otur kanka.
Biraz uzaklaştırsın da bana çarpıyor.
Ya dur grafik anla bir ay fiziksel anla götüreyim ben.
Acaba ne yapacağız şimdi?
Burası.
Şimdi bir şey olması lazım ama oraya koyduğumda.
Ya oğlum bunu bilmiyorum böyle.
Ne yaptın? Ha, burada da bir tane buldum. Burada da bir tane buldum. Elimdekini kırdın. Aa tamam kırmamışsın. Öyle olmuyor.
Kanka bu arada yanlışlıkla iki tane oldu.
Kanka ben bastım ona. Hani ben bir tane daha bulmuştum.
Ha. Tamam o zaman.
Şeye bas.
O zaman bir tane daha bulacağız gel.
Neden oyunu bozuyorsun ya? Al abi bozdun.
Bakayım bir, bir tane daha var. Burada kesin, burada kesin burada. Yani zaten buradan gelmiştik değil mi? Doğru. Burada, buraya baktın mı sen?
Hayır.
Burada o zaman.
Lesson of Life and Death. Alt taraflara bak kanka.
Gideceğiz. Şurada bir kapı daha var. Tamam. Kanka bak.
Aa!
Kanka şey.
Buldum amık buldum. Işık tut ışık.
Bence. Oğlum ben niye çarpmıyorum lan? Oğlum. Tamam.
Bu buradan geçmiyor.
Nerede, neredesin ya sen?
Bu buradan geçmiyor. Aa geçti Allah'a şükür.
Nereden gidiyorduk lan biz? Biz nereden gidiyorduk? He. Oğlum sen iki bin...
Çekil önümden.
Sen kur... Kanka vurma vurma.
Seni döverim. Bura değil. Neresi?
Neresiydi lan?
Roketi çekti amık.
Oğlum neresiydi lan o? Ha şurası tam.
Aa, neresi?
Kapanmış kapı lan oradaki. Nasıl gireceğiz?
Buldum buldum. Orada değil bu arada. Taktım.
Tamam gel bitti oyun.
Bu seferki o, o kadar kötü değildi.
Ve bu arkada bir gizem var kapının arkasında.
Yok yok.
Emin misin? Bak kapının arkasına bak. Hiçbir şey.
Gizem budur bebeğim. Şimdi en güzeline geçiyoruz. Tam tamına dört yüz megabayt. Bu son çünkü bayağı uzun olduğunu düşünüyorum. Bakalım bulabilecek miyim?
Buldum. Şey şey kediye benziyor. Tamam gel. Gel kanka ben ben.